Vallahi ilk söyleyeni bilmiyorum ama son söyleyen ben olayım, bekarlık sultanlık.
Bence de bekarlık sultanlıktır. Bunu söyleyen kişi de evlenmiştir ama e, evlendiğine pişman olmuştur.
Kendisi bekardır, öyle görmüştür. Bir adam söylemiştir bence.
Bence bekarlık sultanlıktır, evet. Bunu kim söylüyor olmuş bilir bilmiyorum. Belki hiçbir fikrim yok.
Ya şimdi kim olduğunu bilmiyorum da bu bekarlık sultanlık mıdır onu da bilmiyorum. Ama neden söylendi çok açık. Adam böyle kız bulamıyor ya da kız erkek bulamıyor. Sonra çevre buna şey yapıyor. Bu da diyor ki bekarlık sultanlık diyor yani. Bu kadar böyle. Yani bence öyle.
Abi vallahi bekarlık sultanlık mı değil mi? Yarın göreceğiz onu. Yarın, <laughs> yarın evleniyorum Allah kısmet ederse. Erkek tabii ki abi. Erkek abi. Kadın dırdırından bıkmıştır abi bu. <laughs> Büyük ihtimalle ondan dolayı bekarlık sultanlıktır demiştir.
Bunu e, bekar olan birisi söylemiş. E, herhalde kadın bulamamış. Onun için hayatı boyunca bekar kalmış.
Bence değildir, rezilliktir. Bu sözü söyleyeni bilmiyorum, ne zaman söylediğini de bilmiyorum.
Bence çok saçma bir hareket yapmış arkadaşımız. Bekarlık kesinlikle sultanlık değildir. Ee, bekarlık sultanlıksa evlilik padişahlıktır diyorum.
Vallahi kim söylemiştir bilmem de hiç de sultanlık değildir bekarlık. Hani insan sevdiği insanla uyandığı zaman daha mutlu oluyor. Benim için öyle.
Abi bekarlık sultanlıktır lafını kimin söylediğini bilmiyorum ama bence şöyle söylenmiştir. Bir adam var abi, bunun işte karısı veya sevgilisi var. Sürekli onun tribini yiyor, kavga ediyorlar falan. Sonra diyor başlarım ben böyle işe diyor. Bekarlık sultanlık diyor. Bundan ayrılıyor. Rahat rahat kafayı yaşıyor böyle. Rahat mis.
Hazreti Adem söylemiştir herhalde ilk. <laughs> Çünkü Havva başına çok dert açmış. <laughs> Elma krizi malum. Ama bence değildir. Yalnız insan, tek insan her zaman eksiktir. Çift olmak her zaman daha iyi.
Vallahi abi o adama aslında biraz hak veriyor.
Ama bu zamana kadar bekar gezdik gerek yani. Berduş bir hayat yaşıyorsun. En güzel evlenmek ya. Aile mutlu yuvanı kurmak yani bu saatten sonra. En güzeli o yani.
Bence adam şimdi evlenmiştir abi. Adam evlendikten sonra bakmıştır olmuyor, vır vır dırdır. Demiştir ki bekarlık sultanlıktır demiştir ya. Keşke evlenmeseydim. O adam zaten büyük bir ihtimal duldur artık.
Bence sultanlık değildir. Yani ne bileyim kim söylemiştir. Bence dul biri söyledi.
Sultanlık gibi görünür fakat değildir. Hayatı yaşadıkça her şeyin ne olduğunu anlarsın bana göre. Bana göre sultanlık değildir.
Bence bekarlık sultanlıktır abi ama kim söylediğini bilmiyorum. Ama hani harbi bekarlık sultanlık.
Vallahi bekarlık sultanlık değil. O sözü büyük ihtimal söyleyen uzun yıllardır bakir birisidir herhalde. Herhalde hiçbir kız arkadaşı olmamıştır. Yani o tarz birisidir diye düşünüyorum.
Vallahi bekarlık sultanlık değildir. Her zaman ailenin yapısı ve bir eşin olması gerekiyor. Bekarlık sultanlık desek yalan olur. Bence şunu diyeyim, kendisini yani tek başına avutmak için söylenen bir laftır.
Şimdi bekarlık sultanlıktır ve hem de sultanlıktır hem değildir. O kişiye göre de değişir, duruma göre de değişir. Kimin söylediğini bilemem.
Kimin söylediğini bilmiyorum ama e, bekarlık sultanlık olamaz. Bekar insan güzel yaşayamaz. E, bekar insanın e, güzel yaşaması için sorumluluğu olmaması lazım. E, evlenince gözü almıyor ki bekarlık sultan demiş. Geçindirmeyi gözü almıyor tabii. E, ama geçinmeyi gözü alsa evli bekarlık sultan dememesi lazım. Gözünün almadığı için evliliği sürdüremeyecek. Onun için bekarlık sultanlık demiş. Aslında öyle bir şey yok.
Bence evlenmiş boşanmış biri söylemiştir bunu. Bence de bekarlık sultanlık. Yaşamadım ama bence öyle.
Kesinlikle. Bence de. yirmi beş yıl sonra bunu anladım ve bekar olmaya karar verdim çünkü. Evli birisi söylemiştir bu sözü. Çünkü evlenince insan bekarlığın gerçekten sultanlık olduğunu anlıyor.
Kişiye göre değişir. Kimine göre sultanlıktır, kimine göre perişanlıktır.
Bence her kişiye göre değişir. Ama ben görmedim, hayır.
Bence öyle çünkü hani beraber olunca her şeyi pembe gözlerle görüyorsun. Bence aynen öyle. Ama öyle bir şey görmedim daha.
Valla ben öyle bir samanlık görmedim.
Görmedim abi. Para varsa olur abi, para yoksa hiçbir şey olmaz yani.
Seyran olan samanlık görmedim. Ama ee, sevgi olunca muhabbet olur. Muhabbet olunca aşk olur. Aşk olursa meşk olur. Meşk ol, e, olursa zevk olur. Tersten alalım. E, sevgi olmazsa muhabbet olmaz. Muhabbet olmayan da aşk olmaz. Aşk e, olmayan da meşk olmaz. Meşk, meşguliyet yani uğraş.
E, meşk olmayınca zevk olmaz. E, olsa bile tadı olmaz.
Hiç görmedim. Hiç görmedim.
Samanlık seyran olur abi ama ben hiç görmedim. Görmeyi isterim ama görmedim.
O yalan. Yalan abi. Parasız hiçbir şey olmuyor bu devirde. Samanlık seyran değil, başka bir şey olabilir.
Doğru demişler ama oradaki samanlık gerçek samanlık değil. Farklı samanlıktan bahsediyorlar orada. Ee, tabii ki daha lüks bir samanlık daha hoş olur yani.
Bizim ev.
Ben seyran olanlık bir samanlık görmedim de karşılıklı sevince zaten her şey kendiliğinden geliyor ya. Her şey karşılıklı sevgi demek. Başka türlü yani samanlık seyran olmaz bana göre.
Samanlık seyran olmaz bir kere. Öyle bir cümleyi kim söylemiş keşke söylemeseymiş ama e, iki gönül bir olacağına inanmıyorum ben. Kesin iki gönül bir olmayan bir insan söylemiştir bunu.
Gördüm. Babamla annemin. yirmi bir yıldır evliler abi. Hala da bu yaşta bile kıskanıyorlar, aşıklar birbirlerine.
O da bana göre pek doğru değil. Ya tabii ki de sevginin güzelleştirdiği şeyler var ama e, mecazi olarak çok büyütmüşler gibi geliyor bana. E, samanlığın seyran olduğu bir yerde görmedim açıkçası. Ama mutlu bir aile tablosu gördüm, onu diyebilirim.
Gördüm. Çünkü yoklukla insanlar bir ekmeğini yapıp bir ekmeği paylaşıp mutlu içinde yaşayabilir. Ama hiçbir zaman parayla yani her şey saadet olmaz.
Şimdi bu zihniyete bağlıdır. Zihniyetin güzelse samanlık seyran olur. Ama yirmi birinci yüzyılda para putlaştığı zaman, paraya tapanların olduğu müddetçe, paraya tapanların olduğu müddetçe samanlık seyran olmaz.
Öyle bir şey görmedim ee, bu yaşa kadar. Hem görmedim, duyduğum da aslı yok onun, samanlık seyran olmaz. Ee, samanlık ancak hayvanlara yakışır, ee, insanlara yakışmaz. Ee, nasıl olur? Samanlık seyran olmaz. Çalışır, güzel kazanç, temiz e, kazancın olursa, güzel bir, bir göz yerinde olsa o zaman orası samanlık saray olur.
Yani şimdi burada
Samanlık saray olmaz.
Ben hiç öyle bir şey görmedim, katılmıyorum.
Seyran olan samanlık e, göze almakla alakalı bir şey. Çok sevmekle alakalı bir şey. Ama her iki tarafında aynı şeyi göze alabilmesi e, önemli. E, ben o samanlığı seyran olarak görmüştüm ama karşı taraf görmeyince olmadı.
Bugüne kadar görmedim. üç yüz altmış beş gün taşırsın. Gözükmez. altı saat içinde bir şey ister, onu getirmezsin, altı saat gözükür. üç yüz altmış beş gün silinir. Seyranlığın saman olduğuna inanmıyorum. Samanlığın seyran olduğuna inanmıyorum.
İki gönül bir olunca her yer seyran olur. Yeter ki birlikte olunsun, mutlu olunsun. Bence hiç önemli değil nerede oldu. Samanlık da olur, her yer olur.
Doğru. Parayla hiçbir şey olmaz. Önemli olan iyi anlaşabilecek birinin her şey olabilir. Önemli olan aşktır. Güzel anlaşmadır yani.
Ben sadece şunu söyleyeyim. Parasız hayat olmuyor. Bir, bir de şunu söyleyeyim. Yani para yok, paraya değer veren de var. Ama para her şey değil. Değil.
E, huzur vardır. Yani parayla saadet olmaz, mutluluk, huzur vesaire şeyler, yani mutluluk, huzur, bunlarla saadet olabilir.
Para insan, para olmasa insan insan değil.
Parayla olmaz, aileyle olur, dostlarla olur. Öyle yani. Parayla hayatta olmaz.
Olmaz. Şey, e, iyi insanlarla, arkadaşla, yani ailen, ailen çok önemli.
Parayla saadet olur mu? Olur tabii abi ama biraz da olur ya, niye olmasın? Para varsa mutluluk da var.
Parayla saadet olmaz da para da lazım yani saadet için.
Parayla saadet olmaz abi. Arkadaşım dediği gibi para da lazım ama saadet aşkla olur. Hoşlanmak gerekir saadet olması için. Ama parayla olacak iş değil abi.
E şimdi Napolyon ne demiş? Para, para, para demiş. E, asker para istiyor demiş, karnı aç. E, karısı var, o da para istiyor. Ondan sonra bir tane sevgilisi var, kuması, o da para istiyor. Para, para demiş ya, her şey para.
Parayla saadet olmuyor. Saadet parayla olmazsa neyle olur? Sevgiyle olur.
Parayla olan bölümleri de var, olmayan bölümleri de var. Ee, ama parasız mutluluk, gerçek mutluluk.
Vallahi parayla saadet olur. Aşkla, sevgiyle oluyor.
Vallahi abi parayla saadet olur bu devirde. Canlı olmadı mı kimse kimseye bakmıyor.
Abi parayla saadet olur ya. Parasız sevgi, aşk bile olmaz ya. Ben karşıyım. Ee, her şey para. Yolda yürümek bile parayla. Tuvaletin yere tuvalete bile parayla gidiyorsun ya.
Hayır, olmaz.
Mücadeleyle. İki kişinin mücadelesiyle her şey olabilir yani.
Parayla saadet.
Parayla olmaz kesinlikle.
Parayla saadet olur abi. Para her, her şeyin kapısını açıyor. Para, hani her şey para bu devir. Parayla saadet bir bakıma olur. Onun yanına da tabii ki de bir sürü şey gerekli. Atıyorum bir kız arkadaşı veya evlendiğin insan sana uygunsa tabii ki de mutlu olabilirsin. Sadece parayla ölçülemez.
Saadet, sevgi, saygı, huzur. Sevginin olmadığı yerde para da olsa hiç boş.
Saadet zihniyetle olur.
Lüks, mutluluk zihniyettedir. Yoksa para, pul bunlar yavan işler. Paraya tapan insanlar her zaman kaybetmiştir. Toplumda değerini de kaybetmiştir, kendisini de kaybetmiştir, hayatını da kaybetmiştir.
Parayla saadet olmaz. Ee, neden desene e, para olmadan yaşanmaz ama parayla da saadet olmaz. E, artık bunun e, so- son cevabı ne olur? Parayla, parası var ama huzuru yok dünyada. Parası var ama huzur bulamıyor. Dünyada huzuru yok. Türkiye'de mesela. Çok parası olup da memnun olanlar var mı acaba? Acaba bu Türkiye'de e, sormak lazım. Parası çok ama acaba huzuru var mı? Memnun mu bu Türkiye'nin yaşantısından? Ben memnun değilim. Ben memnun değilim. Param olsa dahi yok ama olsa dahi ben bu Türkiye'nin yaşantısından, geleceğinden hiç de memnun değilim.
Sadece parayla olur.
Bana göre olmaz parayla saadet. Ee, fakat e, parasız da saadet olmuyormuş. Bunu anladım. Yani herkes için böyle değilmiş. Tek taraflı e, sadece parayla saadet olmaz lafı tek taraflı yine olmuyormuş.
Osmanlı'dan gelen bir atasözümüz vardır. Güvenme malına bir kıvılcım yeter, güvenme canına bir sivilce yeter. Para bir araçtır. Bugün paran olabilir. O parayla saadeti yakaladım zannedersin. Paran bittiği takdirde yanında hiç kimseyi göremezsin. Bu da benim görüşümdür.
Saadet parayla olur mu? Para anahtarı bence. Anahtarı kapıya yerleştirip kapıyı açmak insanların elinde. Sadece para bir araç ama tabii ki çok önemli bir araç. Bunu da göz ardı etmemek lazım. Ama kimsenin saadetinin amacı olmasın inşallah.